Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, benim solucan kaktüsümün böyle çiçekli, üstü çiçekli olanları göndermiştim biliyorsunuz. Ama öyle olmayan diğerleri, üstü çiçekli olmayan bu kalmış. Ondan sonra o da çiçek açtı arkadaşlar. Çok sevindim. Bu arada şu sedum bronzemin arkadaşlar şu kısım çok coştu. Fakat şu uçlardakiler yavruladığı için arkadaşlar şu camın önüne de koyuvereyim. Şu bebeklerini almak istiyorum. Çünkü şöyle. Çünkü arkadaşlar maalesef yani rozetler küçülüyorlar. Şimdi hem videoda çekip hem de kesemiyorum. Niye kesmiyorsunuz da kopartıyorsunuz diyeceksiniz. Kesemiyorum, aşağıya düşer. Şöyle hepsinin kellesinde bir rozet bırakacağım. Bakın. Bunların da bakın arkadaşlar, şimdi size kopartınca göstereceğim. Bakın. Susuzluktan artık yapraklar büzülmüş. Su dökmüyor muyum? Su döküyorum tabii ki de. Şöyle şuraya dökeyim de. Su döküyorum. Çünkü şuna benim bir sulama yaptığım kabım var. Onu biliyorsunuz. O kabla inanır mısınız? Dün koskocaman bir böyle kap döktüm su. Sadece şuna, ama arkadaşlar yani artık kafasını iki rozet taşıyamıyor. İkili, üçlü böyle. Şu yaprakları da almak istiyorum fakat çok solgunlar. Azıcık dolgunlaşırlar mı diye onu da almıyorum. Şu kısımda da bakın var. Bakın şu kısımda da var. Aşağıya da düştü. Şöyle. Bakayım onda başka var mı? Yaprak çok. Arkadaşlar bu işi kamerayı çekmeden yapmak lazım. Aşağıya düşürme olasılığı çok fazla oluyor. Ama ben de biliyorsunuz size çekmeden hiçbir şey yapmıyorum. Ne kadar eleştiri alırsam alayım, ne olursa olsun Bunları koyarım arkadaşlar. Bol bol yavrular en azından. Yavrulamada bir yılda bir yapraktan bir rozet ancak büyüyüp güzel bir rozet haline geliyor. Gelmiyor. Hemen böyle büyüyüp de arkadaşlar kocaman kocaman oluvermiyorlar. Bunu bir kere aklınızda tutun. Şu kısmı arkadaşlar kamerayı kapatıp alacağım. Şu şekilde arkadaşlar koparttım. Şunu da şu şekilde bakın, bunun şuradan kırılmış incecik bir yeri tutuyor ve alt yapraklarla üstteki rozetleri büyütmeye çalışıyor arkadaşlar. Şimdi şunu şuraya şöyle koyacağım. İnşallah büyür. İnşallah beni şaşırtmaz. Şöyle arkadaşlar şu kadar da topladım. Şunları da normalde bekletmek lazım. Çok batırmadığım için, çok batırmayıp şöyle sadece koyduğum için arkadaşlar, ona güvenerekten inşallah bir şey olmaz. Şöyle koyacağım. Sadece yaprakları da kaldırdım. Piret yapraklarını kaldırmıştım biliyorsunuz. Toplamıştım. Bundan 10 gün önce miydi? 10 gün önce falan da zannedersem piret yapraklarını şuradan koyayım da siz de görün. Piret yapraklarını toplamıştım arkadaşlar. Onlar bebek vermeye başlamışlar. Bakın şu verigata olmaya başlamış. Şöyle. Şurası. Ve size ne göstereceğim? Bakar mısınız? O kadar güzel ki. Bu çiçeği büyütebilmek için arkadaşlar, şu sukulenti büyütebilmek için kışın, hatta kışın bir ara böyle don oldu. Saksıları içeriye aldığımda o alışsın diye öbürlerini dışarıya koyduğumda onu söküp saksıdan çıkartmıştım. 2-3 gün sonra bir daha aynı yerine ekmiştim. Yani o kadar uğraştım ki onun için. Onu anlatamam. Ve şöyle Bangkoklularım Mendozalarım. Şöyle sempervium, örümcek semper. Şöyle arkadaşlar. Bunları da size hem bir göstereyim dedim. Hem de şu kısma böyle rozetlerimizi koyduk. Bakın gidip geldikçe bakacağız. Bu arada arkadaşlar bitkilerim, yine söylüyorum. Kanala yeni gelenler bu aralar bayağı bir oldu. Bir günde 7000, onu istatistiklerden görüyoruz. 7000 olan izleme sayıları oldu bir günde. Bu da demek oluyor ki yeni yeni kişiler geliyor. Bitkiler istediklerinizi satışa koyuyorum. Birkaç tane türüm sadece satışta değil. Geri kalan hepsi satışta. Şunları ben toplayayım. Bir de öbürlerine de bakalım. Şimdi arkadaşlar şu cama geldim. O cama gelmemdeki sebep, bakın firet yaprakları ayırmıştık. Şöyle bunları ortamına koymak artık. Şöyle göstereyim ben size. Bunları biraz ayıracağım. Şöyle artık güneşe çıksınlar. Bayağı bir büyümüşler bakın. Arkadaşlar yaprakların büyümesi için çok bir şey yapıyor olmanıza gerek yok. Sadece kendi ortamlarına bırakırsanız ama esintili yere bırakacaksınız. Çürümezler. Bu şekilde büyüyorlar. Bakın arkadaşlar hepsi bir şekilde büyüyor. Normalde açıkçası saksılara, kompost olmayan saksılara hiçbir şekilde şey yatırmayacaktım. Yaprak. Kafam bir de içeride, o yüzden şeyli meyli konuşuyorum. Yaprak yatırmayacaktım fakat yaz geliyor, o kadar böyle şey oluyor ki yaprak çıkıyor, bir şeyler oluyor. Ama firet de tabii, firet seralarda da olmayan bir bitki olduğu için Şöyle bebekli olanlardan dedim biraz yatırayım. Saksıların boş kısımları boş boş durmasın. Şöyle bakın. Saksıları doldurayım diye düşündüm. Bakın. Kimisi büyümüş, kocaman olmuş. Şöyle esinti görmeyen bu kadar olmuş. Hepsi böyle bir bakın, şurada özel tür vardı ya, Lola arkadaşlar. Lola'nın yaprağıydı. Lola'nın kendisini gönderdim. Yaprağı kaldı. Allah'tan bitkileri artık yapraklarından tanıyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle ilk YouTube kanalı açtığımda çok fazla isimlere hakim değildim. Açıkçası açarken de sadece bitkilerimi göstermek için açmıştım. Daha doğrusu onun için de açmamıştım. Bir el işi kanalıydı, hep söylüyorum. Daha sonra pandemiyle beraber benimkisi evrildi. Sukulent kanalı oldu. Neyse. Sonra isimleri çok fazla bilmiyorum. Hatta kanalı açtığım zaman sukulent bakımını çok iyi biliyorum. Kompost mevzusunu çok iyi biliyorum. Fakat isim bilmiyorum. Sukulent sukulenttir, kaktüs kaktüstür olarak biliyorum ve insanlar bunun adı ne demeye başladı. Bunun adı sukulent. Yani bunun adı bana göre bir adı yok. Bakıyorum sadece falan. Ondan sonra isimlerini, türlerini öğrenmeye başladım ben. İsimlerine, türlerine göre tabii ki şu anda bilmediğim çok var. Her şey öyle arkadaşlar. Her ilim öyle. Bu da bir ilim. Bu da çiçeğin ilmi. Her ilim öyle arkadaşlar. Bilmediğin o kadar çok şey oluyor ki. Mesela ben el sanatları hocasıyım. Fakat bilmediğim o kadar çok şey, arkadaşlarla sergimiz oldu. Bakıyorum arkadaşların sergisine. Onların yaptırdığı branşlar farklı. Benimkisi farklı. Onlarınkinde az çok fikir sahibiyim, evet. Ama bilmediğim o kadar çok şey var ki. Ve her şeyi de bilmek zorunda değilim yani. Bunu Allah'tan bunun da farkındayım yani. Bunun bir kompleksi yok. Böyle her şeyi de bilmek zorunda. Her şeyi sen mi bileceksin Fatma diye de bazen kendime çıkışırım da. Şimdi arkadaşlar şu kalanları da birkaç gün sonra bir daha yatırırız sizinle.
Şöyle burası benim yatak odası balkonum ve bu kısmı güneş çok çok vurmuyor diyorum ama şu an öğlen olacak neredeyse, güneş vuruyor yani. Bakın. Bunları da buraya koymamın sebebi bu kısmı arkadaşlar sulayıp unuttuğum kısımlardan bir tanesi bu cam benim. Neden öyle? Neden sulayıp unutuyorum? Çünkü burada benim leş kaktüslerim var. Bakmayın, leş kaktüsü saksımı yine yakut kolyesi bastı. Kıyıp da atma da atmıyorum yani. O kadar çok fazla var ki. Arkadaşlar. Oh. Sen ne yapmışsın öyle? Kendine bıyık mı yapmışsın? Şöyle sadece koyuyorum arkadaşlar. Üstünü de hafif örtmekte aslında fayda var. Güneş yakmasın. Bir de bu saksıları hepsini çok suluyorum. Çok derken haftada bir suluyorum. Bu saksıları arkadaşlar çok sulamayabiliyorum da, unutabiliyorum da. Yaprakları için çok fazla sulama gerekmediği için, çünkü şu an bakın kökleri yok daha. Çok fazla sulama gerekmediği için de bu saksılar ideal. Sonrasında zaten bir şaşırtma yaparım. Çünkü biliyorsunuz şaşırtma yönteminde sukulentler çok hızlı büyümeye başlıyorlar. Bitkiyi şaşırttığınız zaman. Bu her bitkide böyle arkadaşlar. Şöyle. Aslında fazla yok diye girdim işin içine ama baya baya bir de varmış. Bu arada saksıdaki bütün türlerim arkadaşlar gönderilebilir. Normalde şey yapıyorum, temizliğini yaptığım odanın camının önünde çekim yapıyorum. Bu odayı temizlemiştim. Bakın camının önünü yine pislettim. Sukulent sevgisi böyle bir şey arkadaşlar. Temizlediğiniz cam önlerine tekrar tekrar pisletip tekrar tekrar temizlemek. Sukulent sevmek. Ay şu özel türün yapraklarından arkadaşlar köklerin çıkmış olmasına çok sevindim. İnşallah büyürler de. Bazısı kökü çıkartıyor sonra büyümek bilmiyor. İnşallah öyle olmaz. Bunları artık kenara koyacağım.
Birkaç hafta sonra da bunların ekimini, yani ekim derken arkadaşlar şöyle saksıların boş yerlerine, boş kenarlarına koyuyorum. Videoyu ne kadar yaptım çok bir farkında değilim arkadaşlar. Sen bilirsin kargom devam ediyor. Sen bilirsin kargosundan bitkiler, yapraklar, koparttığım yapraklardan arkadaşlar alabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar olsun. Aslında çok uzun tutmayayım, sıkılırsınız diyorum. Sağ olun, Allah razı olsun. Arkadaşlar yazıyorlar, sıkılmıyoruz, çok güzel izliyoruz diye. Çok sağ olun, Allah razı olsun. Bir de arkadaşlar, bir dahaki yarınki videoda size çok güzel, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Çok önemli bir şey açıklayacağım. Ne olduğunu. Bununla alakalı projeyi de size söyleyeceğim. Durun bakalım. Ne olur, ne biter. Bakacağız. Görüşürüz inşallah. Hoşçakalın.